Selamünaleyküm.
Silahını her daim dik tut.
Karşıda kim varmış ADC? Ay Popol. Oo gibi. Uf, hepsi tekler beni bunların var ya. Bu nerenin bayrağı lan?
Her atışta bir leş.
Nereye vurduk ya?
Her atışta bir leş.
<laughs> Göt korkusu böyle bir şey hakikaten ya.
Bu çok iyiydi. Harika oyun. Harika oyun. Harika oyun.
Şimdi adam diyordur lan kaç tane adam var oğlum gelsene falan diyordur tanka.
Beni tanıyanlar şimdi Odaklan.
Katledildi. Bir düşmanı
Bu iş görür.
Çaldım başkanım hakkını, evet.
Geri çekil.
Ben teşekkürler.
Takım arkadaşın katledildi.
Hedef sana kitlenince ölüm
Saldır.
Lan suikastçı kim lan? Ormancısı yani.
kucaklar. Her atışta bir leş. Beni ben yapan şey sadakatim oldu.
Uçtu. İşte bu.
Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Her atışta bir leş. Bundan kaçamazsın.
Kanka hepsini de kesmemize gerek yok ya. <laughs> Gelen indir herif ya. Bu nasıl Natalaymış lan böyle.
Her şeyin başladığı ve bittiği yer
Benim kankam ne yapıyor bu arada?
Takım arkadaşın katledildi.
Ya her zamanki gibi. Her zamanki gibi. Oynuyor kız bu oyunu ya. Kitabını yazmış bu oyunu ya.
Harika oyun. Düşman 2'de 2 attı.
Bir de Fatih var. Epeydir oynayamıyoruz. Piyon. Biliyorsunuzdur belki. Onunla da YouTube'da tanıştık. Çocuk da çok iyi oynuyor ya. Bir de çok mütevazi. Bana diyor ki işte şöyle böyle. Ulan bir girdim baktım herif Türkiye bilmem kaçıncısı. <laughs> Yine Türkiye 41 miydi neydi? Sevgilim. Sevgilim. İnan ki çok özledim.
Düşman menzilli, sen de öylesin.
Şimdi sen kim bilir?
Odaklan.
Bilmiyor lan bu mal.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Artık elimdesin.
Düşman seri katile bağladı. 2'de 2 attı.
Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Sevgilim.
Odaklan.
Ne oldu lan orada? Bu ne zaman almış lan kaplumbağayı?
Hedef hareket halinde.
Fırırım ki.
Geri çekil.
Iskaladığım her mermi benim kusurum. Ve ben kusursuzum. Biraz can yakalım. Her atışta bir leş. Odaklan.
Anam öldüm bu sefer. Ya adamı keserler işte böyle oğlum. Ulan şu İve'yi oynayamadım ben ya. İki maç mı yaptım ne yaptım oynayamadım yani. Kulüpte denk geldi.
Planım değişmedi. Hepsini indireceğim.
Ya bizim yolumuz uzun başkan. Elbet bir gün buluşacağız. Çaresiz derdimin sebebi ben. Dermanı yaramda arama doktor.
Her atışta bir leş.
Kestim ulan onu. Şifa bulmaz gönlüm senin elinden.
Düşman kendini
Boşuna.
Geri çekil.
Her atışta bir leş.
Aşk yarasıdır.
Düşman kana doymuyor.
İlaç kapatma. Verdiğin teselli. O oyun çok kötü gidiyor bu arada.
Düşman katledildi.
Beni avutmaz. Dermanı yardadır, sende bulunmaz. Boşuna benimle uğraşma doktor.
Iskaladığım her mermi benim kusurum. Ve ben kusursuzum.
Dokunma.
Bundan kaçamazsın.
Heh.
Hedef sana kilitlenince ölüm.
Evet, herkes görev yerine. Aşk yarasıdır bu. İlaç kapat.
Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar
Bir düşmanı katlettin.
Ha, gene mi bende kaldı? Abi vallahi özür dilerim. Bu sefer gerçekten bilerek yapmadım.
Düşman ezip geçiyor.
Her atışta bir leş.
Bir baba hindi. Ey Allah. Burada kimse var mı? Tuşlarım basmıyor benim ya. Bak, basıyorum skill'e gitmiyor.
Ne aç bir kurdum.
Kaçımız yok ama ben girdim buralara. Hadi bakalım hayırlısı. Saklayalım kaçışımızı, şunları kaçarız.
Her atışta bir leş.
Düşman aman vermiyor.
Beni ben yapan şey sadakatim oldu. Beni tanıyanlar şimdi unut.
Düşman kendini aştı. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Geri çekil.
Artık elimdesin.
Düşman destan yazıyor.
Her atışta bir leş. Düşman menzilde, sen de öylesin.
Saldır.
Her atışta
Kuleniz saldırı altında.
Eh be şimdi mi geliyorum be oğlum? Ölüyorsun, can çalma geliyor ya. <clears throat> Kardeş alırız intikamımızı, merak etme sen. Bizde oynayamayan kim lan?
Düşman destan yazıyor. Geri çekil.
Öldü muazzez. Mal. Film isimden alıntı yapmış bir de ya. Allah'ım.
Saldır. Arkadaşın katledildi.
Oğlum bu seni de keser, beni de keser.
Saldır. Tamam.
Biraz daha yaklaş. Her atışta bir leş.
Düşman seri katile bağladı.
Telefon şarjı ya, saçma sapan yerlere vuruyorum ben.
Gözüm hedefte.
Bir kuleyi yıktın. Geri çekil.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Katledildi.
Ulti hazır değil.
Düşman kana doymuyor.
Ulan şeye vuruyorum şey oluyor.
Her atışta bir leş.
Düşman destan yazıyor.
Odaklan. İstediğin kadar kaç. Yine de öleceksin.
Neyse başardık bu sefer, kaçtık. Gene kaçtık.
Dolum vakti.
Aşk yarasıdır bu. Yive yive birazdan şu umutsuzlukları çıkarsam ne bok yiyeceksin. Aa buna bak, erkeğe bak.
Bir leş. Beni tanıyanlar şimdi ölür.
Düşman destan yazıyor.
İşte bu çok kötü oldu. İşte bu çok kötü oldu.
Kuleniz yıkıldı.
Yive'ye bak sen nasıl oynuyor lan herif. Main'ini almış gelmiş şerefsiz. Aslanım benim be. İşte bu kadar ya.
Destan yazıyor.
Yive'yi düşürün, gerisi kolay hallolur.
Planım değişmedi. Hepsini indir.
Düşman katledildi.
Ah şuna bir yetişsem.
Kuleniz saldırı altında. Saldır!
Odaklan.
Buraya kadar.
Güle güle. Güle güle yavrum, güle güle.
Odaklan.
Güle güle ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya işte bunu yapma be.
Düşman 2'de 2 attı.
Kankam gaza geldi. Tutmayın kankamı.
Takım arkadaşın
Dedim nazara geldim bu sefer de. Tamus çekil oradan Tamus. Kesebilirsin evet ama.
Düşman katledildi.
Yive var şerefsiz ya.
Düşman katledildi.
Heh ya. Nata şunu düşür ya. Oğlum üstten kule gidiyor lan. Şu kuleyi ittireyim ben biraz. Getir görev bölgeme döneyim.
Kuleniz saldırı altında.
Görev adamıyım ben. Elim acıdı şarj yüzünden ya.
Yine nereye kayboldu bu Harley? Boyundan büyük dertler açıyor başım.
Bana geliyordu Dairot şerefsiz kesin.
Geri çekil.
Her atışta bir leş. Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Saldır!
Her atışta bir leş.
Bundan kaçamazsın.
Ya çok kötü salanma ya. Tam, tam bir malım ya. Bir adamı keseceğim diye ne yaptım ya. Oo, karnına tekliyor hakikaten ha. Başkan bu oyun gider mi sence? Bence gitmez. Çünkü daha ne oldu? Daha umutsuzluklarımız çıkmadık. Tek vuracağım böyle tak diye vuracağım. Keseceğim onu.
Yeni bir yol başlıyor.
Kuleniz saldırı altında.
Her atışta bir leş.
Kuleniz saldırı altında.
Nereye kaçtın o şerefsiz?
Kilitlenince seni kucaklar.
Yıkmayın lan kulemi. Kemal Kılıçdaroğlu başkan olmasın.
Beni ben yapan şey sadakatim olmak.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Ya vuramadan öldük ya kardeşim ya. Stun nasıl sokayım senin? Ulan bir kill alıyoruz ölüyoruz. Bir kill alıp ölüyoruz. Yürü git ne şey be. Sur vermem ben hayatta.
Düşman katledildi.
Nata şu yuvayı düşür bana, gerisinin ağzına sıçayım ya.
Kuleniz saldırı altında.
Dolum vakti.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka öyle deme. Bir tek Yive var oynayan. Başka kimse oynamıyor.
Düşman kendini aştı.
Kaçımız da var.
Düşman katledildi. Ulti kullanıma hazır.
Düşman menzilde, sen de öylesin. Her atışta bir leş. Her atışta bir leş.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Her atışta bir leş. Hedef hareket halinde.
Geri çekil.
Ulan herifi kesse de gene biz kesildik ya. Uf uf uf, ne hasar veriyor lan. Uf uf uf, hasara bak. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Sen nasıl bir psikopatsın ya?
2'de 2. Bir kule yıktı.
Vurma vurma. Heh, şimdi vur.
Düşman katledildi.
Ya sen nasıl bir psikopatsın ya? Oyunun dengesini değişmek lazım ya.
Kule yıktı. Lord'a saldır.
Yeni bir yol başlıyor.
Harika oyun.
Ne aç bir kurdum ne de
Geri çekil. Toplan.
Artık elimdesin. Düşman menzilde, sen de öylesin.
Geri çekil.
Her atışta bir leş.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Bak ona tüküreyim, yine kaçtı.
Düşman 2'de 2 attı. Saldır.
Abi niye çıkamıyorum ya? Çıldıracağım ya bu oyunda. Gerçekten bu herif beni veremetti ya. Ulan gene fiskem yokken yakaladı beni herif ya.
Takımın bir kule yıktı. Harika oyun. Harika oyun.
Planım değişmedi. Hepsini indireceğim. Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek olmalı.
Düşman katledildi. Düşman aman vermiyor.
Bir leş.
Düşman kana doymuyor.
Kaçamazsın. Her atışta bir leş.
Buraya kadar. Seri katil. Buraya kadar.
Ama ben uyarmıştım.
Saldır. Kana susamış.
Düşman katledildi. Rakip katledildi.
<clears throat>
Harika oyun. Saldır! Takımın bir kule yıktı.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Harika oyun. Harika oyun.
Oynayamadım ama oynadım. Yani Lesley'i oynayamadım. Beceremedim. Öldük durduk. Gri olmuştur muhtemelen. Evet. Zaten griye alıştık artık yani. Kankam. Ya sen varken bu oyun değişmez mi ya? Ama ben çıkıyorum ha bu arada.